Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Yine en güncel Clash of Clans haberleriyle sizlerle birlikteyim. Supercell yirmi Ocak'ta, yani yarın dengeli bir güncellemesi getirecek oyuna. Oyun bakım arasına girecek yarın ve bu dengeleme güncellemesi aktif olacak. dört tane birime dengeleme geliyor. Bunlardan bir tanesi savunma binası, diğer üçü asker. Hatta bir tanesi de kuşatma makinesi. Şöyle söyleyeyim. Bir tanesi havan, diğeri tokmak, diğerleri süper ejder ve ejderha binicisi. Bunlardan havan topunun canı yükseliyor, tokmağın canı yükseliyor, süper ejder ve ejderha binicisinin canları düşürülüyor. Eski canları kaçtı, yeni canları kaç olacak? Hepsini detaylı bir şekilde bu videoda sizlere aktaracağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Partnerlikte ikinci adımdayım. Üçüncü adıma yükselebilmem için destekleriniz önemli. İki saniyenizi ayırıp like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız bakalım nelerde ne değişmiş, hepsine detaylı bir şekilde göz atalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Güncelleme hakkındaki fikirlerinizi, düşüncelerinizi de yorum olarak videonun altına bekliyorum. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak havan topundan başlayalım arkadaşlar. sekiz seviye havan topunun eski canı yedi yüz elliymiş. Yeni canı sekiz yüze yükseliyor arkadaşlar. sekiz level havan topu. dokuz leveline bakalım. dokuz levelde ise eski canı sekiz yüzmüş. Yeni canı dokuz yüze yükseliyor dokuz level havan topunun. onuncu seviyesine hemen bakalım. onuncu seviyesinde eski can sekiz yüz elli, yeni canı bin yüz oluyor. bin oluyor arkadaşlar. Doğru, bin oluyor. Eski canı sekiz yüz elliymiş. Yeni canı bin oluyor. on level havan topunun on bir leveline göz atalım. on bir levelinde ise eski canı dokuz yüzmüş. Yeni canı bin yüz arkadaşlar. on bir level havan topunun on ikinci seviyesine hemen bir göz atalım. on ikinci seviyesinin eski canı dokuz yüz seksenmiş. Yeni canı bin iki yüz arkadaşlar. on iki level havan topunun on üç leveline hemen göz atıyoruz. on üç levelde ise eski canı bin yüzmüş. Yeni canı bin dört yüz oluyor. on üç level havan topunun. on dört level havan topuna da hemen göz atalım. on dört level havan topunun eski canı bin iki yüz elliymiş. Yeni canı bin altı yüz oluyor arkadaşlar. Havan topu da bayağı bir can yüklemesi yapmışlar bu dengeleme güncellemesinde. Hemen tokmakta neler değişmiş, ne kadar can yükselmesi olmuş ona göz atalım.
Tokmakta ise bir level tokmağın eski canı beş bin üç yüzmüş. Yeni canı beş bin beş yüze çıkartılıyor arkadaşlar. Bir level tokmak. Bakalım. İkinci seviyesine hemen bakalım. İkinci seviyede tokmağın eski canı beş bin yedi yüzmüş. Yeni canı altı bin oluyor arkadaşlar. üç yüz can arttırması olmuş iki level tokmakta. Hemen üçüncü seviyesine bir bakalım. Üçüncü seviye tokmağın eski canı altı bin yüzmüş. Yeni canı altı bin beş yüz olmuş. dört yüz can arttırması olmuş üç level tokmakta. dört level tokmağa hemen bir göz atalım. dört level tokmağın da eski canı altı bin beş yüzmüş arkadaşlar. Yeni canı yedi bin. Toplam beş yüz can yükseltmesi yapılmış dört level tokmakta. Hemen ejderha binicisinde ne kadar nerf yemiş canlar, ona hemen bakalım. Ejderha binicisinin eski canı dört bin beş yüzmüş arkadaşlar. Yeni canı dört bin dört yüze düşürülmüş. yüz can düşürmüşler ejderha binicisinden. Daha öncesinde uzaklık ayarı düşürülmüştü. Daha uzaktan vuruyordu. Artık daha yakına yaklaşıp da savunmalara sıkması gerekiyordu. Bunu da yeterli görmedi Supercell. Yeni bir dengeleme güncellemesiyle de yüz can daha düşürmüş ejderha binicisinden. Yeni canı dört bin dört yüze düşürülmüş ejderha binicisinin. İkinci ve üçüncü seviyesi nerf yemiş bu arada. Hemen üçüncü seviyesine bir göz atalım. Ejderha binicisinin üçüncü seviyesinin eski canı dört bin dokuz yüzmüş. Yeni canı ise dört bin yedi yüz arkadaşlar. iki yüz can düşürülmesi yapılmış ejderha binicisinin üçüncü seviyesinde. iki yüz, iki yüz can bayağı fark ettirecek gibi görünüyor. Bakalım saldırı stratejilerinde, e, ejderha binicisini daha mı az göreceğiz? Süper ejderi daha mı az göreceğiz? Bu nerfler ne kadar etkili olacak? E, güncelleme sonrasında hepimiz birlikte göreceğiz. Ejderha binicisinden sonra gelelim son nerf yiyen askere, süper ejder. Bakalım ne kadar can düşürülmesine uğramış. Süper Ejder'e herkes bir dengeleme güncellemesi bekliyordu arkadaşlar. Ben de dahil. Çünkü çok fazla güçlüydü. Çok fazla spam ordusu kullanılıyordu. Çok fazla üçlük aldı. Çok kolay üçlük verebiliyordu düzenler. Bakalım yedi level Süper Ejder ne kadar can düşürülmesine uğramış. Eski canı altı bin iki yüzmüş. Yeni canı ise altı bin yüze düşürülüyor. yüz can düşürülmesi yapılmış yedi level Süper Ejder'de. sekizinci seviyesine hemen bir göz atalım. sekiz seviye Süper Ejder'de ise eski canı altı bin altı yüzmüş. Yeni can altı bin dört yüze düşürülmüş. iki yüz can düşürülmesine gidilmiş Süper Ejder'in sekiz levelinde. Geldik son seviyesinde bakalım kaç can düşürülmüş.
Süper Ejder'in max seviyesinde yani dokuz levelinde eski can yedi binmiş, yeni canı ise altı bin yedi yüze düşürülmüş. üç yüz can düşürülmesine gidilmiş Süper Ejder'in arkadaşlar dokuz levelinde. Dengeleme güncellemesi bu kadar. Ee, bir tane savunma binası, kuşatma makinesi, iki tane de askere nerf geldi. Yani yarın bir bakım molası girecek ve bunlar aktif olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu güncelleme hakkındaki düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak kesinlikle bekliyorum. Vaktiniz varsa nokta dahi de olsa bir yorum desteği bekliyorum sizden. Onun haricinde partnerlikte ikinci adımdayız. Üçüncü adıma yükselebilmem için destekleriniz önemli. iki saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Böyle güncel Clash of Clans haberlerini, güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek altın biletteki ödülleri hepsini erkenden öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play it slow, slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm